Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den fotoları sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir Instagram hesabında yepyeni foto paylaştı ve Demet Özdemir arkadaşının doğum gününe gitmiş ve doğum gününden arkadaşlarıyla mükemmel resimler çektirmişler. Ve işte o resimleri sizler için sunuyorum. Ve Demet Özdemir çok güzel arkadaşı İsmail Ege Şaşmaz'ın fotoğrafını kendi telefonunun ekranına yerleştirmiş ve çok güzel gülümseme resmiyle Instagram hesabına da eklemiş ve İsmail Ege Şaşmaz'ı da etiketlemiş ve İsmail arkadaşı çok sevinmiş bu duruma ve çok sevinerek çok iyi ya sözlerini yazarak ve şimdi o resimleri de sizler için paylaşıyorum ve resmini paylaşmış ve Demet Özdemir çok güzel resimleriyle de herkesin beğenisini toplayan oyunculardandır. Evet arkadaşlar, ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli.